Japonya hükümeti Kıbrıs Adası üzerinden Gazze'ye deniz yoluyla insani yardım koridoruna katılacağını bildirdi. Yemen'de başkent Sana'nın da aralarında olduğu pek çok kentte binlerce kişi Gazze'deki Filistinlilere destek için sokağa indi. Temmuz 2023'te tutuklanan ve dün siyasi af kapsamında salıverilen Sonko ve yine dün salıverilen Cumhurbaşkanı adayı olan sağ kolu Bassirou Diomaye Faye, 24 Mart'taki Cumhurbaşkanı seçimini ilk turda kazanacaklarını söyledi. Filistin'de Başbakan olarak atanan Muhammed Mustafa, yeni hükümetin Gazze şeridindeki Filistin halkının acılarını dindirmek için çalışacağını belirterek, "Gazze olmadan devlet olmaz, Gazze'de de Kudüs ve Batı Şeria'dan uzak bir devlet olmaz," dedi. ABD yönetimi, Hamas'ın yeni sunduğu ateşkes önerisini ihtiyatlı bir iyimserlikle karşıladığını ve söz konusu önerinin kendi üzerinde çalıştıkları taslakla uyumluluk gösterdiğini bildirdi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Hamas'ın elindeki esirlere ilişkin bir öneride bulunduğunu, buna ilişkin bir uzlaşı sağlanabilmesi için İsrail, Katar ve Mısır ile yoğun şekilde görüştüklerini belirtti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Afganistan oturumunda oylanan karar tasarısı oy birliğiyle kabul edildi. Birleşmiş Milletler Afganistan Yardım Misyonu'nun görev süresi bir yıl daha uzatıldı. ABD, Kanada, Fransa, İtalya, Japonya, İngiltere ve Almanya'dan oluşan G7 ülkelerinin liderleri, İran başta olmak üzere üçüncü taraflara, Rusya'ya Ukrayna Savaşı için malzeme desteği sağlamayı durdurma çağrısı yaptı. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, NATO birliklerinin Ukrayna'ya gitmemesi gerektiğini, böyle bir şeyin 3. Dünya Savaşı'nı çıkarma riski olacağını söyledi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Weimar Üçgeni formatı kapsamında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Polonya Başbakanı Donald Tusk ile Berlin'de bir araya geldi. Almanya, Fransa ve Polonya, Ukrayna'ya daha fazla silah tedarik etmek istiyor.